Bir saniye, bir saniye. Bu ne oluyor şimdi? Bu Yuki ne oluyor yuki?
Eksi. Yuki Ilgaz Pro.
Neyi bağlıyoruz biz?
Akü.
Akünün artı eksini bağlıyoruz değil mi?
Evet abi.
Evet, ne kadar güzel. Bize biraz evvel sen bağladın, ne oldu?
Ateş attı.
Niye?
Yanlış bağladık.
Ya
Düz bağladık. Çaprazlama yapmadık.
bu işler ince işler, tamam mı? Bir baktın adamı birden şişler. Onu biliyor musun? Bilirsin. Bilirsin, bilirsin babacan. Bu işler ince işler.
Bir baktın adamı şişler.
Sen motor işini seviyor musun?
Evet.
Yani motor işi yapılır mı Allah aşkına ya? Motor işini yapanlar hepsini deli olmuş, kafasında bir tahtası eksilmiş. Vallahi. Mesela benim eksiktir ta tahtam.
Nerede?
E, tahtam eksilmiş. Motor işini yapan öyledir. Az zaman değil. Kaç sene diyor biliyor musun? Tam kırk beş sene diyor. kırk beş. kırk beş sene insanların kahrını çek. Tamam mı?
Sen kaç yaşından beri bu işi yapıyorsun abi?
yedi yaşından beri. Allah yedi yaşından beri. Babacan. Anamız ağladı vallahi billahi. Ömrümüz gitti, ömrümüz. Git bu işi yapanın çoğuna bak. Hepsi kafası sıyırmış. Vallahi billahi. Kafa olmuş şey. Yemiş. Kafayı yemiş. Anladın mı? Şimdi çıt edecek. Çıt çıt çıt. Gördün mü? O korkmayacaksın ondan. Tamam mı?
O son bağlama teli.
He?
Son bağlama teli öyle olur.
Evet. Şimdi tam bağlantısını göster. Belki arkadaşlar bakarlar. Tamam mı? Yanlış bağlamayın. Vallahi nanay olursunuz, nanay. Gördün mü?